Merhaba arkadaşlar, Sport Toto Ajans kanalıma hoş geldiniz. 26. hafta sonuçlandı. 14'te kaldık arkadaşlar. Başakşehir Çaykur Rize karşılaşmasında bir banko geçmiştik. %63 ile Sport Toto Ajans tahmin oranımız 1 vermişti bunu. Banko geçtik ama ikinci tahminde %31 ile 0'dı. Başakşehir Çaykur Rizespor'u yenemedi arkadaşlar. Yani burada çifte de 1-0 atabilir miydik? Deneme gerekiyor muydu? Göztepe'deki sıfırı kaldırmıştık zaten. Şu Göztepe'deki sıfırı da kaldırmıştık. Bir türlü 15'i tam denk getiremiyoruz arkadaşlar. Bu hafta da 14'te kaldık. Yapacak bir şey yok. Hemen kısa bir analiz yapalım. Antalya Trabzon'a zaten 0-2 geçmiştik. Samsunspor karşılaşmasında Samsunspor'a 0-2. Aslında sıfırımız daha bankoydu ama Samsunspor fizik gücüyle son dakikada atarak Kasımpaşa'yı yendi. Alanya Eyüpspor karşılaşmasında %13 bildik. Zaten bu karşılaşmayı defalarca söyledim arkadaşlar. Bu karşılaşmadan sürpriz bekliyoruz diye. Alanya eksik olan Alanya'ya. Sport Toto Ajans tahmin oranımız %60 veren oranlara karşı Sport Toto oranımız %33'tü Alanyaspor'un karşı. Yani 0-2'si bankoydu ve Eyüpspor geldi arkadaşlar. Başakşehir karşılaşması %63 ile aslında Başakşehir vermişti ama Sport Toto Ajans %31 ile de 0 mutlaka işaretlenmesi gerekiyordu. Biz burada aşağılardan aradık şansımızı. Bu kupon 1770 liralık bir kupondu. 14 garantili. Başakşehir'in performansına bir de Çaykur Rizespor'daki eksiklere binaen biz Başakşehir'e 1 vermiştik hani yorumlarda. Nasip kısmet olmadı bu hafta. Beşiktaş Konyaspor'da Beşiktaş'a 1 geçmiştik. Göztepe Fatih Karagümrük'te Göztepe'ye 1 geçtik. Gençler Birliği Gaziantep karşılaşmasında arkadaşlar %36 olmuştu. Bankom demiştim size 42 ile Gençler Birliği'ni ve Banko Gençler Birliği kazandı arkadaşlar. Galatasaray Kayserispor karşılaşmasında zaten analiz bile yapmadık. Galatasaray farklı kazanır dedik. Kazandık. Kocaelispor Fenerbahçe karşılaşmasında sürpriz bile aramadık arkadaşlar. Herkes sürpriz aradı bu karşılaşmada ama Fenerbahçe'de sürpriz gelmeyeceğini düşünmüştük ve %71 ile zaten Sport Ajans tahmin oranımız bize vermişti olayı. Eintracht Leverkusen karşılaşmasında arkadaşlar 46 ile Leverkusen çıkmıştı. Buradaki %42 oynanma oranlarında %42 idi. Bu 3 sarı olayımızda, hani renk olayımızda, yani risk tahmin oranlarımızda, risk puanlarımızda bize 1-2'yi gösteriyordu. Hatta 1-0'ı gösteriyordu. Ama biz Sport Toto Ajans oranımızda ve risk puan tablosunu eşleştirerek 1-2 tahmini yaptık. Burada doğru tercihimizi seçtik arkadaşlar. Lyon Lille karşılaşmasında ben arkadaşlar burada bir sürpriz bekliyordum. 1-0.
Ama Lyon karşılaşmayı yendi. Aslında tek farkla yendi. Hani buradaki %40 oranımız bayağı bir etkiliydi aslında. Ama normalde Lyon-Lille karşılaşmasındaki şu renk dizilimimizde arkadaşlar risk puan tablosunda %70'lerde %75'lerdeydi. Aynı renk tablosunda 4 tane vardı. Bu renk tablosunda. Liverpool FK'sında da aynı şekilde vardı. Bu da direkt geldi arkadaşlar. %49 vermişti Spor'ta tahmin oranımız. Ama risk puan tablomuz burada bu dizilimde %75'ler veriyordu. Biz burada arkadaşlar Alanyaspor'dan aramıştık. Bakın Başakşehir direkt aynı renk dizilimini yapmıştı. 4 tane renk diziliminden 2 tanesinde bir sıkıntı verdi. Birini zaten biliyorduk, Alanyaspor karşılaşması. İkinci kısmını ben Lille'den aramıştım. Hani Liverpool Newcastle'dan da bayağı sürpriz geliyordu İngiltere'den. Buradan aradık. Alttan aradık. Hani dış ligimizden değil de Avrupa'dan aradık aslında sürprizlerimizi. Buradan boşa, yani mermilerimizi boşa kullanmış olduk aslında. Tottenham Manchester City arkadaşlar 0-2 idi. Hani City zaten hani sallana sallana geliyordu. 2-0 öne geçmesine rağmen yine 0'ı aldık burada. Bu Tottenham ve Manchester City karşılaşması aynı Antalyaspor Trabzon karşılaşması gibiydi. Aynı renk dizilimine sahipti. Ve iki karşılaşmada arkadaşlar 0 bitti. Bakın gördüğünüz gibi iki karşılaşmada 0 bitti. Yani risk puan tablosu gayet düzgün çalışıyor. Güzel çalışıyor arkadaşlar. Napoli Fiorentina karşılaşmasında Napoli çok eksikti. Napoli'nin çok eksik olmasına rağmen hani ondan kaynaklı Fiorentina maçını kapatmıştık. Ama Napoli öyle veya böyle Fiorentina karşılaşmasını yendi arkadaşlar. Bu Napoli Fiorentina karşılaşması bakın renk dizilimi aynı Beşiktaş karşılaşması gibiydi. İkisi de aynı renk diziliminde %60'larda falandı risk puan tablosunda kazanma oranı. İkisi de geldi arkadaşlar. Como Atalanta karşılaşmasında ben Como'dan olmayacağım. Yani 0-2'den seçmi olacak demiştik. Hem tahmin Spor'da ajans tahmin oranımız 0-2'yi seçmişti. Hem de risk puan tablomuz 0-2 denk gelmişti. İkisini de eşleştirip 0-2 yaptık. Atalanta kırmızı kart görmesine rağmen ve Como son dakika penaltıyı kaçırmasına rağmen arkadaşlar 0-2 olanımız tuttu. Biz arkadaşlar 14 bildik bu hafta. Yalnız kanalıma abone olmayı, mesaj atmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi arkadaşlar unutmayın lütfen. Haftaya görüşmek üzere. Bol şanslar herkese.